Selam, ben Selva. Burası Vagusland. Adını bedenimizle zihnimiz arasında bir köprü kuran vagus sinirinden alıyor. Sakinleşmemizi, duygularımızı düzenlememizi sağlayan o görünmez sistemden ilhamla. Burada psikolojiyle harmanlanmış sohbetler, küçük hikayeler ve içten keşifler seni bekliyor. Kendimizi, ilişkilerimizi ve hayata bakışımızı birlikte anlamlandıracağımız bir alan burası. Hoş geldin. Hadi başlayalım. Merhaba, Vagusland'a tekrar hoş geldin. Bugün hayatımızın en hassas, en kırılgan ama aynı zamanda en öğretici deneyimlerinden birini konuşacağız. Ayrılıklar. Ayrılıklar sadece iki insanın birbirinden uzaklaşması değil. Bir ayrılık aynı zamanda bir kimlik kaybı gibi, bir düzen kaybıdır, bir alışkanlık kaybıdır. Bağlanma sistemimizin sarsıldığı, sinir sistemimizin alarma geçtiği, duygularımızın bizi bir sağa bir sola savurduğu karmakarışık bir süreçtir. Bugün bu bölümde bir ayrılığın psikolojik anatomisini, sinir sistemimizden tutun, bağlanma stillerimize, yas evrelerimizden nörobiyolojik etkilerine kadar çok detaylı konuşacağız. Aynı zamanda sevdiğimiz dizilerden ve filmlerden örnekler de vereceğim. Çünkü bazen bir karakter bir duyguyu bizden daha iyi ifade edebiliyor. Hadi gel, kalbini yormadan ama kalbinin söylediklerini duyarak bu yolculuğa çıkalım. Bir ilişkiden ayrıldığımız an aslında beynimize çok güçlü bir reaksiyon oluyor. Bu reaksiyon kayıp yaşayan bir insanın, hatta fiziksel acı yaşayan birinin sinir sistemiyle neredeyse aynı. M R görüntülerinde romantik ayrılıklarda fiziksel acı bölgelerinin de aktif olduğu görülüyor. Bu yüzden o ilk günlerde kalbin gerçekten acıdığı hissi mecaz değil, biyolojik bir gerçek aslında. Bağlanma teorisine göre sevdiğimiz kişi bizim için bir güvenli üs görevinde. Ayrılık bu güvenli üssü bir anda yok olması demek. Bu yüzden içimizde şöyle bir üç tane bir reaksiyon beliriyor. İlki alarm sistemi devreye giriyor. Diyoruz ki ne oluyor? İkincisi kaygı artıyor. İşte geri döner mi diye zihnimizde bu cümleler dönüyor. Üçüncüsü ise arayış başlıyor. Onu nasıl yeniden bağlarım gibi. Aslında bunlar zayıflık değil, beynimizin düzeni yeniden kurma çabası. Normal People dizisinde Marianna ve Connell inişli çıkışlı ilişkisinde tam olarak bunu görüyoruz. Birbirlerinden uzaklaştıklarında sadece üzülmüyorlar, kimlikleri sallanıyor, düzenleri bozuluyor. Çünkü bağlanma sadece bir ilişki değil, bir ev duygusu. Ayrıldığımızın ilk günleri beynin en çok zorlandığı evre. Zihnimizin sürekli soru üretmesi. Belki sadece sinirlendi, belki sadece uzak kalmak iyi geldi, belki bunu denemek istedi, kesin beni özleyecek gibi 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 bir sürü soruların, bu düşüncelerin, bir kaybı kabul etmeye çalışan bir zihnin savunma mekanizması aslında. Bu süreçte sıkça görülen bilişsel çarpıtmalar da yaşanıyor. İlki aşırı genelleme.
Birçok kişi genelleme yapıyor. Mesela beni kimse sevmeyecek, kimseyle bir daha onunla mutlu olduğum kadar olamayacağım gibi böyle aşırı genelleyen ama aslında çarpık düşüncelerin olduğu bir senaryo. Bir diğeri ise felaketleştirme. Bir daha hiç mutlu olamam. Kişi yaşadığı herhangi bir deneyimi o kadar negatifinin, olumsuzunu yani felaketini düşünüyor ki. Ya da zihinsel filtre çarpıtması mesela. İlişkinin sadece güzel anlarını hatırlıyorsun. Yani aslında belki de onunla çok fazla kavga ediyordun, çok fazla tartışıyordun ya da e, anlaşamıyordun ama sadece ayrıldıktan sonra ama o onunla böyle bir anımız vardı ama böyle buradan geçmiştik, şöyle güzeldi, böyle güzeldi diye hatırlaması zihnin. Bir diğer çarpıtma ise mesela kutuplaştırma. O kötü, ben iyi veya tam tersi. Yani birisi en kötü, birisi en iyi. Çünkü zihin alışma evresinde bu çarpıtmalardan e, yararlanıyor. Yani o çok böyle, ben çok şöyleyim gibi iki ucu tanımlayan e, düşünceler beliriyor kişinin zihninde. La La Land filminde Mia ve Sebastian'ın ayrıldığı sahneyi mesela hatırlayalım. İkisi de aslında bir mucize olmasını, bir şeylerin başka türlü olmasını diliyor. Bu bahsettiğimiz sahne aslında çok güzel bir inkar evresini anlatıyor. Belki farklı bir versiyonumuzda birlikte kalmışızdır. Ve bu düşünce çok insani bir yerden. Psikolojide ayrılık sonrası yaşanan sürece romantik yas deniyor. Yani Bowlby'nin yas teorisine göre dört evre var. İlki şok ve inkar. İkincisi ağlama, protesto ya da öfke. Üçüncüsü çöküş, umutsuzluk ve özlem. Dördüncüsü ise kabullenme ve yeniden yapılandırma. Bu evreler sırayla gelmiyor tabii. Bazen aynı gün içinde üç evreyi birden de yaşayabiliyorsun. Bazen iki hafta çok iyi gidiyor, sonra bir anda düşebiliyorsun. Bu iniş çıkışlar aslında tamamen normal. This Is Us dizisinde Rebecca'nın Jack'i kaybettikten sonra yaşadığı yas süreci de buna çok iyi bir örnek. İnsan tamamen iyileşmez ama duygusunun ağırlığı değişiyor. Zamanla taşınabilir bir hale geliyor. Bizim de ayrılıklarda yaşadığımız şey tam olarak bu. Kişi ayrılığın ilk günlerinde fizyolojik olarak kortizol seviyesinde bir artış gözlemleniyor. Kaygı, uykusuzluk, titreme gibi. Dopamin düşüyor. Yani motivasyon kayboluyor, hiçbir şey onu mutlu etmiyor, hiçbir şey e, enerjisi kalmıyor. Oksitosin kesiliyor. Daha çok yalnızlık hissinin ağır bastığı bir süreç bu. Ve vagus siniri aktivitesi de düşüyor. Kalp daha hızlı atabiliyor, yani nefes daha kısalabiliyor.
Bu nedenle insan hep aynı şeyleri söylüyor. Kalbim çok hızlı çarpıyor, midemde bir düğüm var gibi mesela ya da uyuyamıyorum, yemek yiyemiyorum. Yani kişi aslında orada, e, bir, bir kayıp yaşamış ve bu yas sürecinde, e, birçok normal giden şeyin yolunda gitmediğini hem fizyolojik hem psikolojik anlamda çok iyi yaşayabiliyor. Bu aslında travma sonrası sinir sistemi tepkisi. Ama iyi haber şu, vagus sinirimizi yeniden regüle edebilmemiz mümkün. Bunu nasıl yapabiliriz diye konuşacak olursak bu kısımda yavaş nefes egzersizleri yapabiliriz. Çünkü hani orada kalbin daha hızlı attığı bir süreçten de bahsediyoruz. Koşu veya yürüyüş aslında farklı bir e, sistem, hem fizyolojik sistemleri çalıştırmak için hem de psikolojik olarak o mekan değişikliği, farklı bir şeyle uğraşmak için çok faydalı olabilir. Sıcak bir duş da iyiye gelebilir. O e, sıcak duş kasları biraz daha gevşettiği bir yerde, daha böyle uyuşturduğu, kasılma halinin daha iyi hissetmenize sağlayacak bir yerde. Hafif bir yoga da olabilir. Sesle nefes ve tonlama egzersizleri gibi bu bahsettiğim şeyleri yapabilirsiniz. Bunların hepsi sinir sistemini sakinleştirecek ve iyileşme sürecini de hızlandıracak. Eat, Pray, Love filminde Elizabeth'in ayrılık sonrası sürekli ağlaması aslında vagal boşalım tepkisi, yani bedendeki birikmiş duygunun atılmasıyla alakalı bir yerde mesela. Ayrılık sürecinin şiddeti kişinin bağlanma stiline göre de değişiyor. Mesela kişi kaygılı bağlanan bir bireyse ayrılık sonrası en çok acıyı hisseden o oluyor. Sürekli geri dönecek mi diye kafasındaki düşünceler, çağrışımlarda bulunuyor. Sosyal medya takibi yapabilir mesela. Kapanmamış konuşmaların peşine düşebilir. Normal People'daki Marianne buna çok iyi bir örnek. Belki izlediyseniz ya da izlemek isterseniz. Kaçınan bağlanan kişilerde de ayrılık sonrası duygularını daha çok bastırır bu kişiler. Zaten böyle olacaktı gibi cümleleri çok kurar. İlk günlerde daha güçlü görünür. Asıl çöküş aslında ilk günlerden sonraya sonraya geçtiği evrede, yani çöküş evresi sonradan gelir. Modern Love dizisinde defansif karakterler bunlara çok iyi bir örnek olabilir. Ve Modern Love dizisini özellikle aslında çok e, tavsiye ettiğim bir yerde, böyle bir parantez açmak istersem, orada e, sevginin her halini anlatan, hani bir doğaya, e, hayvana, bir insana, bir anneye, babaya, arkadaşa duyulan her sevgiyi işledikleri bir e, dizi ve her bölümde farklı şeyler anlatıyorlar aslında.
Güvenli bağlanmadan da bahsedecek olursak, güvenli bağlanan kişilerdeki bu süreç şu şekilde ilerliyor. İlişkiyi daha böyle, e, değerlendirebiliyorlar. Kendilerini suçlamadan sorumluluklarını da fark edebiliyorlar. Ayrılık da onlar için bir anlam ifade ediyor. Yani o süreçten geçerken ve daha ilerleyen, ileriye bakan, e, aslında belki hem ne yara vererek ne yara alarak, e, ilerledikleri bir süreç yaşayabiliyorlar. Herkesin ayrılık süreci tabii ki de farklı. Bu yüzden kendini başkalarıyla kıyaslamak hiç adil bir şey değil. Kişinin, e, bu ayrılık sonrası yaşadığı bir depresyon evresi var. Böyle sek-, sessiz çöküş dediğimiz ve bu evrede insan genellikle, e, çevreye daha sakin, daha kabullenmiş görünür, daha içe dönük görünür. Ama aslında içinde çok yoğun bir özlem vardır. Gelecekle ilgili bir belirsizlik hissi vardır. Kendilik şüpheleri de vardır. Ve bu kendilik şüphelerini kafalarına düşünürken suçluluk da hissederler. Suçluluk çok, e, ciddi bir eşlikçidir. Değersizlik düşünceleri de açığa çıkan bir yerde. Çünkü oradaki ayrılık hani kimin tarafından yapılmış olursa olsun, e, orada, e, kişi kendine dair veya karşıya dair düşüncelerinde, e, gerçekten bu kendi değerini sorguladığı bir noktaya gelir. Marriage Story filminde Adam Driver'ın karakteri bu sessiz çöküş evresini çok doğal bir şekilde yaşıyor. Günlük hayatına devam ediyor ama içindeki boşluk film boyunca hani gözümüzün önünde kocaman bir fil gibi gözüküyor. Bu bahsettiğim evre tehlikeli bir evre değil aslında. Doğru işlenirse iyileştirici bir yana da sahip. Yani aslında, e, insani olarak o acıyı, o yası, o üzüntüyü de yaşamamız gerekiyor. Çünkü kişi gerçeklerle temas etmeye başladığı bir yerde orada. Bu evrelerde, e, en çok konuşmak istediğim kısım da şu, hani sağlıklı bir ayrılık süreci nasıl olmalı? Sağlıklı süreç aslında ilk olarak gerçekliği kabul etmek. Yani bu en zor ama en kritik adım. Bitti ve bu bir kayıp. Bunu bilmek, bu, bunu kabullenmek. Ya sonraki süreçte bedenle çalışmak, işte vagal regülasyondan ilk başlarda bahsettiğim gibi nefes, hafif hareket, işte uyku düzenine dikkat edilmesi, sosyal temasa çok dikkat edilmesi. Hani öyle, e, çok yalnızlaşmadan ama aynı zamanda o kalabalık içinde boğulmadan yaşanacak bir süreç. Duyguları düşüncelerden önce beden iyileştiriyor. Bu kısmı unutmamak gerekiyor.
Sağlıklı ayrılık sürecinin mesela yansıtma yapmadan ilişkiyi değerlendirme kısmı da çok önemli. Yani ben bu ilişkiyi yaşadım. Eee, bu bir flörtümüz de olabilir, yani duygusal bir ilişki de olabilir, eee, bir arkadaşlık ilişkisi de olabilir ya da başka bir şey de olabilir. Ben bu ilişkiden ne öğrendim? Kendime dair ne öğrendim? Eee, sınırlarım nasıldı? Ben nasıldım? Ben nerede kayboldum? Kendimi kaybettiğim yer neresiydi? Beklentilerim gerçekçi bir yerde miydi acaba? Yoksa gerçekten, eee, olmayan bir şeye dair, eee, büyük beklentilerde mi bulundum? Bu beni nasıl yordu? Bu kısma dikkat etmek gerekiyor. Sağlıklı ayrılıkta önemli bir kısım da iletişim kapısını kapatmak. Closure konuşması yapmak. Yani orada bittiğine dair karşılıklı bir, eee, iletişim kurup bitirmek. O belirsizlikte bırakmamak. Çoğu zaman daha fazla acı verici bir durumdur. Hatta belki tekrar iletişimi sağlayan bir yerde olabilir ama hani onun bir son konuşma olduğunu da ifade edip konuşmak ve ondan sonra tekrardan iletişimi kapatmak, eee, çok önemli bir yerde. Psikolojik olarak esas closure ise kişinin içinde oluşması. Yani o karşıya bir şeyi anlatmadan önce aslında bittiğine dair bitiş, eee, hissini ya da olması gereken süreci önce kendimize yaşamamız. Tabii ki de her ayrılık farklıdır ve aynı zamanda bireyin kimliğini yeniden inşa etme süreci başlar bu sırada. Yani ayrılık sonrası yeni bir benlik oluşur. Eee, bu, bu dönem kişinin hem en kırılgan hem de en güçlü olduğu dönem. Gilmore Girls'te Lorelai'nin ilişkilerinde hep bir dönüşüm yaşıyor ve sonunda kendi hayatını kurabilen güçlü bir kimlik yaratıyor kendine. Ayrılık sonrası en sık görülen şeylerden biri de geri dönme ve uzaklaşma döngüsü. En yıpratıcı süreç de bu geri dönme, uzaklaşma döngüsü oluyor. Bu döngü mesela eksik kapanışla oluşabilir. Yani dediğim gibi o, e, tam bitiriş konuşması yapmazsak bu döngü hep yaşanacak. E, yalnızlık kaygısı da bireyde aslında, e, bu geri dönme, uzaklaşma döngüsünü tetikleyen bir yerde. Orada aslında, e, ona yaklaşmadan çevresindeki bu yakınlığı hissedebileceği, o sosyal teması hissedebileceği bir yerde olması çok önemli. Bu döngüyü tetikleyen bir diğer şey ise duygusal bağımlılık. Yani kişi karşısında o ayrıldığı bireye karşı, e, o bağlılığın yoğun olmasından kaynaklı kopma sürecinin çok zor bir süreç olabilir.
Ya da eski alışkanlıkların, eee, çekiciliği de güzel olabilir. Yani oradaki kurulu düzen, işte, işte yemek yeme, bir yere gitme, o eğlenceli kısımdaki o düzenin de çekiciliği, alışkanlıkların da çekiciliği çok önemli bir yerde. Kaçıngan bağlananla kaygılı bağlanan kişiler de özellikle böyle bir dans gibi düşünebiliriz bunu. Hep böyle bir döngü sürecinde olur bu kişiler. How I Met Your Mother'da Robin ve Ted'in bu döngüyü defalarca yaşadığını aslında dizi serisini izleyen birçok kişi hissetmiştir. Yani ikisi bir türlü birbirlerinden kopamaz. Çünkü bağlanma dansları tamamlanmamıştır. Bu döngüyü kırmanın yolu da mesela net sınırlar tabii ki. Her konuşmamda altını çizdiğim o sınır meselesi ve gerçekçi bir değerlendirme. Artık hani birbirimize iyi gelmiyoruz, ben ona iyi gelmiyorum, o bana iyi gelmiyor gibisinden o doğru bir gerçekçi değerlendirme sürecinden geçmek ve zaman. Her şeyin ilacı olduğu gibi bunun da, e, bu evreleri yaşayarak bir noktada artık eskisi kadar o acıyı yaşamadığımız, e, bir evreye gelmemiz için belli bir süre geçmesi gerekecek. Bazı insanlar bu süreyi daha kısa sürede atlatabiliyorlar. Çünkü her ayrılık birbirinden çok farklı. Bazı insanlar da bu acıyı daha uzun, daha sancılı geçirebiliyor. Altını çizmek istediğim önemli bir kısım var aslında. İyileşme dediğimiz, o ay-, alışma süreci dediğimiz şeyde acı azalmıyor. Anlam değişiyor. Mesela müzik dinlerken artık rahatsız etmemeye başlıyor. Sabahları daha kolay uyanabiliyorsun. Sosyal ortamlardan, e, kaçıngan olmamaya çalışıyorsun. Telefonun çalmaması eskisi kadar acıtmıyor canını mesela. Geçmişi daha objektif görmeye de başlayabiliyorsun. İyileşmek tabii ki de hiçbir zaman unutmak olmuyor. İyileşmek artık taşınabilir bir his haline gelmesi oluyor. Sil Baştan filminde de mesela keşke zihnimizden evet silip atabilsek, yani o kişiyi bir anda çıkarabilsek ama, e, böyle bir şey hem gerçek değil hem sağlıklı değil. La La Land dizisinin final sahnesinde tam da bunu gösteriyor bize. İki insan birbirine hala bir şey hissediyor ama artık bu his bir ağırlık değil, bir anlayışa dönüşüyor. Önemli olan bu dönüşümü sağlayabilmek. Bu dönüşümü sağlayan kişiler tabii ki de sağlıklı bir yas süreci, bir ayrılık süreci geçirmiş oluyor. Bir ayrılığın belki de en güzel yanı, kişi artık kendine doğru bir yolculuğa çıkıyor. Kapanan bir kapı var. Aslında iç kapılarını araladığı bir kapı bu. Bir kapıyı kapattığım anda kendi iç dünyama açılan bir kapı. Yeni bir başlangıç yapabiliyoruz. Daha bilinçli olabiliyoruz.
Eğer farkındalığımız yerindeyse ve daha kendinden emin olabiliyoruz. Daha sağlıklı sınırlar koyabiliyoruz. Sonraki ilişkilerimizde temas edeceğimiz yerler, hem kendimi tanıdığım bir yerlere, daha dikkatli, daha dikkat kesilen bir yerde oluyoruz. Daha güvenli bağlanmaya başlamaya zemin hazırlıyoruz. Bu bölümü dinlerken belki senin de kalbinin içinde bir yere dokundum. Belki de uzun süredir duymadığım bir his uyandı. Şunu bilmeni istiyorum. Kalbin kırıldı diye sen kırılmadın. Ayrılık bir son değil, bu bir dönüşüm. Acı geçmeyecek, şekil değiştirecek. Sen de bu süreçte büyüyeceksin, olgunlaşacaksın, kendine yaklaşmış olacaksın. Bugün burada benimle olduğun için çok teşekkür ederim. Bu bölüm senin için bir iyileşme alanı olsun. Ve sanırım Vagusland'ın en uzun bölümü oldu bu. Bir haftalık bir ara vermiştik. Bu ara sonrası e, anlatacak, konuşacak e, çok şey birikmiş. E, bir ayrılık gerçekten çok hassas bir süreç. Bu hassas süreç belki de benim bu kadar uzun konuşmamı sağladı. Ama bugün burada duralım. Bir sonraki Vagusland bölümünde tekrar görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Kalbine daha iyi bak.